Dördüncü soru, öğretmenler öğrenme öğretme yaşantılarının kalitesini arttırmak, arttırmaya dönük derslerinde etkinlikler düzenlerler. Ve bu etkinliklerin hangi düzeylerde, bakın hangi düzeylerde başarıya ulaştığını görmek için ne yaparlar? Sık aralıklarla performans testleri uygularlar. Bu testler aynı zamanda öğrencilerin kendi öğrenmelerinden sorumlu olmalarını, neyi ne kadar öğrendiklerini görmelerine olanak tanırlar. Sınıf içi performans testlerinden elde edilen sonuçlara göre aşağıdaki eylemlerden hangisi beklenmez diye soruyor bize. Bakalım, öğretmenler öğrencileri yeteneklerine göre homojen gruplara ayırır diyor. Bu doğru bir ifade olmaz. Nedeni de şudur. Çağdaş yapılandırmacı anlayışta bir kere öğrenciler gruplara ayrılırken zaten homojen gruplar değil, heterojen gruplar olması gerekir. Bu bir. İkincisi, yeteneklerine göre siz gruplar oluştururken bunu dönem başında yaparsınız. Süreç devam ederken öğretmenlerin böyle bir işe kalkışması doğru değildir. Öyle bir amaç söz konusu değildir. Öğrencilerde eksik ve yanlış öğrenmeler varsa giderilir. Evet, bu olabilir. Öğrenciler performanslara ilişkin güçlü ve zayıf yönlerini keşfederler. Evet, bu da olabilir. Hatta buna SWOT analizi de deniyor. Yani bir öğrenci yaptığı çalışmaya dair hangi e, alt ölçütlerde çok daha başarılı, hangilerinde daha başarısız olduğunu kendisi görebilir. Dolayısıyla e, güçlü ve zayıf yönlerini görme imkanına sahiptir. Öğrenciler edindikleri deneyimleri başka uygulamalara ve alanlara transfer de ederler. Elbette ki öyledir. Hatta bunun için öğrencilerde yansıtıcı düşünme becerisinin geliştiğini söyleyebiliriz rahatlıkla. Öğretmenler kullandıkları öğretim yöntem ve tekniklerini gözden geçirirler. Evet, bu da çok önemli. Öğretmenler bu performans testlerini yaparak öğrencilerin öğrencilere yönelik geliştirdikleri ve uyguladıkları yöntem, teknik, stratejilerin yeterli olup olmadığını, etkili olup olmadığını görebilirler ve buna bağlı olarak da bir gözden geçirme imkanı fırsatı da yakalayabilirler. O zaman cevap A seçeneğidir diyebiliriz.